Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle korkularınla yüzleş oynuyoruz. Bekleyin. Bir dakika bekleyin. Tamam arkadaşlar, durun.
Beni görerlerse Zeynep abla der.
Dur. Dur, bekleyin. Tamam arkadaşlar, geldim. Allah. Bir tane örümcek var. Yandaki örümcekler deyince bizi zehirliyor. <gasps> Kapı! Akrobofi. Yes. Yaptım. Dur arkadaşlar, dur. Geldim arkadaşlar.
Sen niye video çekiyorsun o zaman, niye gözünü göster?
Arkadaşlar, geldim. Böyle. Yok, burada yol yok.
Doruk.
Durun.
Hadi gelin. Gelin.
Durun arkadaşlar. Aa, tamam, buldum. Arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir dakika dur. Arkadaşlar, part 2 geliyor. Burada bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Ve